Herkese merhaba. Umarım iyisiniz. Bugün çok önemli ve güzel bir ders alacağız beraber. Figür e, çalışması yapacağız. İnsanın vücudu, eli, bacakları nasıl e, kolay bir şekilde, kolay bir yöntemlerle bir çizim yapacağız. Onu beraber öğrenelim. Başlamadan önce arkadaşlar lütfen destek vermeyi unutmayın. Abone olmadıysanız abone olun. Desteğiniz benim için çok önemli. İlk kullanacağım kalem dört B ve mekanik kalem. Bir tane açık, bir tane koyu. Çünkü o ana tekniği açık kalemle çizeceğim. Sonra mekanik kalemle e, vücudun şekli çizeceğiz. Hadi başlayalım beraber. Beyaz kağıdınızı alın, kaleminizi alın ve ilk yöntemi öğrenmeye başlayın benimle arkadaşlar. İki tane şekil lazım olacak bize. İki tane şey çizeceğiz. O bizim için ana yardımcı olacak. Birisi daire şekli olacak. O da birleştirme için. İkincisi pizza şekli diyelim ona. Pizza şekli çizeceğiz. O da e, şekil vermek için, vücudun e, şekli vermek için. O iki tane şekille beraber vücut hareketi çizeceğiz. El, e, kol, bacaklar ya da tam vücut. Nasıl olacak böyle bir şey? Hadi başlayalım beraber. Şimdi arkadaşlar kol çizmek istesek ilk daire çizeceğiz. Ardından şimdi kol iki bölüm var. Üstteki bölüm, alttaki bölüm. Üstteki bölüm bir daire çiziyoruz. Sonra bir pizza şekli çiziyoruz. Alttaki bölüm yeniden bir daire birleştirmek için. Sonra bir pizza şekli alttaki ve üstteki pizza şekli, kol hangi tarafa gidiyorsa o tarafa doğru pizza şekli çiziyorsunuz. Bakın çok kolay. Yukarı gidiyorsa o pizza şekli yukarı kadar çiziyoruz. Aşağıya mesela sağa gidiyor, sola gidiyor, hangi tarafa gidiyorsa o tarafa doğru çiziyorsunuz. Ardından koyu kalemle ana şekli, kolun ana şekli veriyoruz kalemle. Şimdi ana hatlar açık bir şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Sonra ana şekli biraz daha koyu bir şekilde çiziyoruz. Şimdi ben ikisi kal yani ikisi çizerken kalemi bastırdım. Siz daha net bir şekilde görün diye. Yoksa normalde bastırmamamız gerekiyor. Her zaman da söylüyorum. O ana şekli sildiğimiz zaman kalmasın ya da iz kalmasın ya da çizmemizi mahvetmesin. Bakın birleştirme için Daire şekli kullandık. Sonra kollar, e, kol, kol bölümler pizza şekli. Şimdi tam vücut çizmemiz gerekiyor. Nasıl? İlk daireyle baş çiziyoruz arkadaşlar. Sonra vücut üstteki bölüm pizza şekli yapıyoruz. Bir tane pizza şekli yapıyoruz. Hem göğüs için hem de biraz mide ya da e, göbek bölümünde. Ardından alttaki bölüm bel, bacaklar çıktığı bölümlerde ikinci pizza yapıyoruz. Sonra kollar için yukarıda bir daire koyuyoruz. Çünkü dediğimiz gibi o daire birleştirme için kol çiziyoruz. O kol hangi tarafa gidiyorsa o tarafa, o pizza şekli o tarafa doğru çiziyoruz. Sonra burada sadece ana hatlar çiziyoruz arkadaşlar. O yüzden tam bir şekli vermiyoruz. Sonra düzeltiyoruz. İkinci kol için aynı şey, bir tane daire yukarıda, bir tane daire ortada birleştirmek için. Sonra bacaklar için şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Bacaklar için alt bölümdeki pizza, çizdiğimiz pizza, orada iki tane daire koyuyoruz. Ama burada dikkat etmemiz bir şey var. O da çizdiğimiz insana bakarak alt tarafta biraz kilolu mu, zayıf mı? Bazen üst taraf kısa, alt taraf daha uzun oluyor. Ona göre o iki tane pizza şekli ya küçük çiziyorsun ya üstteki daha büyük, alttaki daha küçük. Siz o zaman da çizdiğiniz referanstan ya da insandan göre yapıyorsunuz. O pizza şekli biraz daha büyük, biraz daha küçük. Alttaki o iki tane bacaklar için çizdiğimiz daire, onlar biraz daha yukarı mı olsun? Çünkü her insan farklı, vücudu farklı. O yüzden onu dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi ben burada hiçbir şey bakmıyorum. Kendi kafamdan çizdiğim için e, normal bir şekilde çekti. Şimdi vücudun ana şekli çizmeye çalışıyorum mekanik kalemle. Bakın bacaklar için yukarıda iki tane daire koydum birleştirmek için. Ortada bir iki tane daire dizler yerini ayna birleştirmek için. Bakın bel taraftaki bölüm, or oradaki pizza, iki tane çizdiğimiz pizza. Alttaki pizza daha büyük yapabilirsiniz. Bu yukarıdaki pizza şekli daha küçük yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi e, bu yöntem çok yeni çizim başlayanlar için yapıyorum. Daha da kolay olsun diye, daha basit bir şekilde insan vücudu çizsinler diye. Sonra yavaş yavaş ilerideki seviyelerde e, daha Biraz daha zor bir yöntem oluyor. Bakın arkadaşlar, bu benim çalıştığım kağıdın üstünde. Şimdi yarı, ya insan yandan nasıl çizilir diye göstereceğim size. Yeniden o daire ve pizza şekli kullanarak. Bakın o çizdiğimiz daireler daha yukarı çizebiliriz, daha aşağıya çizebiliriz. Ee, üstteki pizza şekli daha büyük yapabilirsiniz. Göğüs tarafta daha büyük yapabilirsiniz. Çizdiğiniz insandan göre arkadaşlar. Hatta kol için daha farklı bir şekil e, çizeceğim size, size gösterebilmek için. Bakın ilk, ilk daire çiziyoruz. Aşağıya e, bir tane pizza çiziyoruz. Sonra bir daire çiziyoruz. Diyelim ki o el ya da kol yukarı kadar bu şekilde yapabiliyorsunuz. Bakın çok kolay ve basit bir yöntem. Sonra yavaş yavaş düzeltebilirsiniz. Şekli düzeltebilirsiniz. Yeter ki ana hatlar, ana şekli, vücudun ana şekli, ana hareketi hangi tarafa gidiyorsa, o vücut nasıl duruyor, bir tane el yukarıda, bir tane el aşağıda nasıl duruyorsa sonra yavaş yavaş düzeltebilirsiniz. Yeter ki siz bu yöntem kullanın ilk çizdiğiniz zaman eliniz alışsın. Sonra dediğim gibi üst seviyelerde daha da zor bir yöntemler oluyor. Şimdi yarı vücut ya da vücut yandan nasıl çizilir? Aynı o pizza şekli ve e, daire şekli ama yarısı kullanacağız. Şöyle düşünün, kafa için normalde bir tam bir daire, biz o dairenin yarısı olacak. Bakın nasıl yapıyorsam onu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu video tam zamanlı yaptım. Umarım sıkılmazsınız ama yeniden bazı arkadaşlar için böyle bir şekilde daha iyi. Şimdi bakın o pizza şekli yarısı çizdim. Sonra kol için tam çiziyorum. Çünkü yandan tam kol görünecek. Şimdi bacaklar için yarı daire çizeceğim ve yarı pizza çizeceğim yeniden. Alt bölümdeki için. Siz yapamıyorsanız mesela tam bir pizza çizin. Sol taraftaki, yani hangi tarafa doğru duruyor zaten. Benim e, çizdiğim şimdi e, yüzü sağ sola bakıyor pardon. O yüzdeki, o yüzden sağdaki bölüm daha koyu. Bakın yarı şekli, yarı pizza şekli, sonra yarı daire, sonra bacaklar için yeniden yarı pizza çiziyorum.
Bakın arkadaşlar, çok zor değil. Yeter ki siz bir referans kullanın. Şimdi ben e, referans kullanmıyorum. Kendi kafamdan çiziyorum. Sadece sizi gösterebilmek için, üretebilmek için. Ama yeniden daha fazla videolar gelecek figür için. E, canlı canlı şeyler çizeceğiz beraber. Farklı farklı duruşlar da olacak. Ama yeter ki şimdi eliniz alıştırın. Şimdi bacaklar için yarı pizza çizdim ve yarı daire çizdim. Diz için ardından ayak çizeceğiz. Bence çok basit ve çok kolay bir yöntem arkadaşlar. Özellikle ilk e, çizim ilk yapanlar ve yeni başlayanlar için bu yöntem çok kolay. Bakın yarı pizza, sonra ardından birleştiriyorsunuz zaten ana şekli veriyorsunuz. İnsan ana şekli biraz o göğüs bölümdeki o pizza şekli daha biraz vücut şekli verebiliyorsunuz. Dediğim gibi çizdiğiniz referanstan ya da canlı manekandan göre onu düz, e, düzeltmeye çalışıyorsunuz. E, bacaklar daha e, kısa, daha uzun, onu da siz e, o pizza şekliler ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Daha kalın, daha zayıf, onu da yapabiliyorsunuz artık. Ve bence şöyle bir şey yapın, çalışma kağıdı yapın sizin için. Yani bir tane çok düzgün bir çalışmalar olsun. Sonra ondan artık şey yaparsınız. Referans göre, referans gibi kullanabilirsiniz. Şimdi bu birinci yöntem, çok pizza yöntemi diyelim. Şimdi ikinci yöntem, şöyle bir yöntem var. O çok e, kolay, e, sizin için de daha kolay olacak o pizza şeklinden. Ama yeniden ben e, pizza şekli daha fazla kullanıyorum açıkçası. Hadi görelim o şekli nasıl oluyor. İlk ben normalde cetvel kullanıyorum ama bulamıyorum diye hızlı olsun böyle yaptım. Şimdi bu birinci yöntem. İkinci yöntem şöyle bir şey arkadaşlar. Bir daire birleştirme için sonra bir hat çiziyorsunuz. Sonra bir daire, sonra bir hat. Sonra bir daire. Mesela diyelim ki bu kol. Sonra ardından kolun ana şekli çizebiliyorsunuz. Şimdi ben niye pizza şekli kullanmaya tercih ediyorum özellikle yeni başlayanlar için? Çünkü e, hatlar birleştirme zamanında daha kolay olacak. Yani özellikle yeni başlayanlar için pizza şekli çizdiğiniz zaman biraz ana şekli, kol ana şekli verdiğimiz zaman biraz daha kolay olacak. Ama yeniden bu da kolay.
Bir daire çiziyorsunuz, sonra bir hat, sonra bir daire, sonra bir hat. Hangi tarafa doğru gidiyorsa kol ya da bacak hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru o hatlar çiziyorsunuz. Ama yeniden siz hangi yöntem daha kolay buluyorsanız o yöntem kullanın. Yani siz hangi daha yöntem e, kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi parmaklar için e, ve el için daha farklı bir yöntemler oluyor. Ama yeniden şimdi bugün sadece e, vücudun ana şekli çizmeye çalışacağız. Detayları çok girmeyeceğiz. Başka videolarda detaylara gireceğiz. Şimdi bacak için yukarıdan bir daire, aşağıya bir hat daire, sonra bir hat e, çiziyoruz. Bakın. Şimdi o dizin yeri yapıyoruz ve e, çizdiğiniz ayak göre biraz üst tarafta uzun olacak, alt tarafta kısa olacak. Ona göre o hat daha uzun çiziyorsunuz ya da daha e, kısa çizebiliyorsunuz. Onu ayarlayabilirsiniz artık. Yeter ki o daire birleştirme için olsun ya da pizza şekli sonra daire birleştirme ya da öbür ikinci hat. Yani siz hangi yöntem daha kolay buluyorsanız kendiniz için. Ardından o vücudun ana şekli vermeye başlarız. Daha koyu bir kalemle. O ana hatlar çok açık bir şekilde çiziyoruz arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş düzeltmeye başlarız. Üst üste çiziyoruz arkadaşlar. Gerçek bir şekil olsun diye yeniden. O yüzden her zaman söylüyorum, ana hatlar çok açık bir şekilde çizmeye çalışın. Çünkü bakın burada ana hatlar sildim. Hiç iz kalmadı. Bu çok önemli sizin için. Özellikle sınava girmek isteyenler o ana hatlar çok e, koyu bir şekilde çizmeyin. Çünkü sonra hamur silgiyle açmak istediğiniz zaman iz kalmasın. Şimdi o iki yöntem bence çok kolay, çok faydalı, çok net bir şekilde anlattık. Çok güzel bir şekilde kullanabiliriz. Ve siz hangi yöntem daha kolay bulduysanız o yöntem kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bakın kol hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru hatlar ve daireler çiziyoruz. Dediğim gibi çizdiğiniz referanstan göre onu ayarlayabiliyorsunuz ve kolun üst taraftaki daha mı uzun, daha mı kısa, insanların vücutları farklı farklı. O yüzden referansa çok dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Şimdi gelelim Tam vücut çizmek için üstünde böyle güzel bir duruş olsun mesela. Ee, ama karışık bir yöntemler olacak. O yöntemler beraber bakacağız şimdi. Dediğim gibi beyaz kağıt alın ve kaleminizi alın. İlk çizeceğimiz şey baş için ya da kafa için bir daire olacak. Sonra o insan duruşu hangi tarafa doğru? Yamuk mu duruyor, düz mü duruyor? Ona göre böyle ortadan bir hat çiziyoruz. Yani ayaklar nasıl, hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru çiziyoruz. Ee, kollar, eller hangi tarafa doğru, o tarafa doğru çiziyoruz. Sonra tam bir pizza değil ama böyle bir şekilde üst tarafta çiziyoruz. Hem göğüs için hem de e, mide için, mide kısmı için. Sonra eller için bir tane daire çiziyoruz. Sonra bir hat, sonra daire, sonra bir hat. Hangi tarafa doğru el gidiyorsa o tarafa doğru çiziyoruz arkadaşlar. Yani ana şekli veriyoruz ki sonra üst üste düzeltmeye başlayacağız. Ama çok sabırlı bir şekilde çizeceksiniz arkadaşlar. Bakın ben ne kadar yavaş çiziyorum. Hem size gösterebilmek için hem de referansa bakarak çiziyorum. Alt taraftaki için ters bir pizza şekli çiziyoruz. Bakın yukarıdan daha dar, aşağıdan daha büyük. Ardından bacaklar için iki tane daire çiziyoruz. Ve çizdiğimiz referansa göre dediğim gibi bacaklar daha uzun mu, daha kısa mı ona göre çiziyoruz. Şimdi birinci bacağın duruşu zaten çizdik. Yani bir tane hat çizdik, arkaya doğru duruyor. İkinci bacak bir pizza şekli e, kullanacağız. Sonra bir tane daire birleştirmek için ardından ikinci pizza çiziyoruz. Dediğimiz gibi bacak, ayak hangi tarafa doğru gidiyorsa o tarafa doğru çiziyoruz arkadaşlar. O manikan duruşu nasıldı ona göre çiziyoruz. Ayakkabılar ya da bacaklar, ayaklar, sadece böyle ana hatlar, ana şekil veriyoruz arkadaşlar. Biliyorum şu anda hiçbir şey belli değil. İnsan olduğunu da belli değil biliyorum ama yeniden dediğim gibi ana duruşu gibi düşünün. Ardından yavaş yavaş şeyler ekleyebiliriz. Üst üste üst üste ekleyebiliriz. Yeter ki sabırlı olun ve kendinize güvenin.
Şimdi hadi yavaş yavaş bu insan vücudu ya da manikanın şekli belirtelim beraber. Umarım siz de kaleminizi aldın ve benimle çizmeye başladınız. Biliyorum bazı arkadaşlar video çok uzun buluyor. Ama bazı arkadaşlar için bilerek uzun yapıyorum öğrensinler diye. Çünkü hakikaten öğrenmek isteyenler çok ve adım adım ilerlemek çok önemli onların için. O yüzden böyle bir şekilde videolar yapıyorum. Bakın arkadaşlar, yavaş yavaş düzeltmeye çalışıyorum. Ve yeniden kaleme hiç bastırmıyoruz. Hata yaptığımızda çok kolay bir şekilde silmek istiyoruz. Yavaş yavaş kolların ana şekli, bacakların ana şekli. Sonra ardından o vücudun şekiller birleştireceğim. Tam vücut görünsün diye. Ama dediğim gibi yavaş yavaş ilerleyin. Bakın ben yavaş yavaş ilerliyorum ve kalemime hiç bastırmıyorum. En önemli şey e, o vücudun şekli dikkat etmeniz gerekiyor. Alt taraflarda e, daha uzunsa, yukarıdaki taraflarda daha kısaysa ona göre o pizza şekliler ya da e, bacaklar için o iki tane e, üstteki daireler daha üst çiziyorsunuz, daha alt çiziyorsunuz. Referansa ya da manikana göre ona e, ayarlıyorsunuz. Şimdi ben yavaş yavaş ayarlamaya çalışıyorum. Ardından kıyafetler eklemeye başlayacağım. Şimdi çizdim. Ben şu anda referanstan çizmiyorum. Kendi kafamdan çiziyorum arkadaşlar. Şimdi birleştireceğim. Üst taraflarda boyun çizdim. Ardından kollarla birleştireceğim. Mesela burada diyelim ki bir ceket giymiş ya da bir gömlek giydi. Ee, yarı kısa bir gömlek mesela ya da kısa bir ceket, altında bir şey var. Onu da çiziyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi ben kendi kafamdan çiziyorum şimdi. Ee, bir tane Amerikan ya da bir tane referans hiç kullanmıyorum. Kendi kafamdan sadece size gösterebilmek için. Şimdi diyelim ki bir tane böyle kısa bir ceket e, giymiş ve etek giymiş. O etek biraz e, üst taraftan aldım. Bakın yavaş yavaş o manikanın duruşu e, kıyafet ekledikten sonra belli oluyor. Ve bu ana hatlar, çizdiğimiz ana hatlar biraz arka planda kalmış. Çünkü açık bir şekilde çizdim. Şu anda vücut şekli e, daha belli oluyor.
Canlı maneken ya da referanstan e, çizebiliyorsanız e, aslında daha iyi sizin için, zorlamayacaksınız ama ben alıştım diye kendi kafamdan çizebiliyorum. Ve sonra istediğiniz kıyafet, istediğiniz şey çizebiliyorsunuz. Elbise olsun, uzun elbise olsun, kısa olsun, pantolonlar olsun, e, etek olsun, ceketler olsun. Siz nasıl istiyorsanız çizebilirsiniz arkadaşlar. E, çizdiğiniz manikandan göre ya da çizdiğiniz referanstan göre onu yapabilirsiniz. Bakın yavaş yavaş ben e, ana hatlar biraz açtım hamur silgiyle, kalemi bastırmadım diye açabildim. Ama yeniden iz var çünkü ben tam silmedim. Bacakların şekli ver, vermeye çalışıyorum. Bakın şu anda çok e, şeyler de ekleyebilirim mesela çizmeme. Ve dediğim gibi en önemli şey üst üste çizmeye çalışın, üst üste eklemeye çalışın, kalemi bastırmadan, kendinize hiç baskı yapmadan. Sadece yeter ki çiziminiz güzel olsun ve kendinize inanın, zamanla her şey çözebilirsiniz arkadaşlar. İnanın zaman her şey olabilir. Ee, bazı arkadaşlar bana şöyle bir şey yazıyor: keşke senin kadar güzel çizebilirim. Belki siz bir günde benden daha güzel şeyler çizersiniz. Ben de bundan eminim. Yeter ki benle adım adım takipte kalın. Ve yeter ki benle öğrenmeye devam edin. Zorladığınız bir noktalar varsa yazabilirsiniz. Herkes de biliyor. Arkadaşlarım, güzel takipçilerim de biliyor. Sizin için e, çok eğitimli videolar yaptım. Yeter ki bana yazın ve zaman verin bana. Çünkü arka arkaya herkes istiyor. E, zamanım göre videolar hazırlıyorum sizin için. Bakın e, çok güzel bir şekilde ayakkabı, etek, saçlar ekliyorum şu anda. İstediğiniz şey yapabiliyorsunuz. E, dediğim gibi şu anda referansa ya da canlı manikandan hiç çizmiyorum. Kendi kafamdan çiziyorum. Öyle yapabilirsiniz. Manken da kullanabilirsiniz. Referans da kullanabilirsiniz. Bakın ne kadar e, detaylar ekleseniz o kadar güzel oluyor. Mesela e, çoraplar şu anda ekleyebilirim. Mesela uzun çoraplar oluyor. Onlar ekleyebilirim. E, yarı yarı kalıplar şekli ekledim. O ceket kapatında tam kalıp görünüyor mesela.
Bakın arkadaşlar, saçın üstünde bazı şeyler de ekledim. Yani siz ne istiyorsanız yapabilirsiniz. Yeter ki yavaş yavaş ve sabırlı bir şekilde çizmeye çalışın. Hızlı olmayın arkadaşlar. Ha, sınav yapıyorsunuz, o zaman da kısıtlı bir zaman varsa evet, ama yeniden çok pratik yapmanız gerekiyor ki eliniz alışsın diye. Bakın şu anda çoraplar ekledim. Çoraplar çok güzel. Kalp de yaptım aşağıda. Güzel görünsün diye. Biraz uzun olsun ama olsun. Dediğim gibi istediğiniz şekli çizebilirsiniz. İstediğiniz şeyler ekleyebilirsiniz. Yeter ki kendinize inanın ve yaptığınız iş beğenin. Çünkü herkes zamanla adım adım ilerlemekle daha da güzel çizimler yapacak. Dediğim gibi arkadaşlar, istediğiniz kıyafet çizebiliyorsunuz, istediğiniz duruşlarda çizebiliyorsunuz, çizdiğiniz referanstan ya da manikandan göre. Bakın burada böyle bir şeyler ekliyorsunuz havalı havalı olsun diye, ama yeniden çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Aslında e, herkes de yapabiliyor. Ben bundan çok eminim. Yeter ki adım adım ilerleyin ve pratik yapın. Günlük yapamıyorsanız e, mutlaka mutlaka haftada iki üç kere evet, pratik yapmanız da gerekiyor. Ve en önemli şey, ana hatlar çizebilmek için açık kalem kullanıyoruz. İkinci sırada koyu kalem kullanıyoruz. Ana şekli, gerçek şekli verebilmek için. Bakın hala düzeltmeye yapıyorum. Ne kadar detaylar eklesem o kadar çizimim daha güzel çıkıyor. Siz de de öyle e, yapmanızı tavsiye ediyorum. Hiç acele etmeyin. Dediğim gibi e, acele etmek istiyorsanız sınav zamanlarda çok pratik yapmanız gerekiyor ki o e, eliniz alışsın diye, hızlı çizmeye alışsın diye ve gözünüz referansa bakmaya, dikkatli bir şekilde bakmaya alıştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bakın ne kadar e, detaylar eklesek o kadar çizmemiz daha güzel oluyor. Daha da göz, e, burun için de ekleyebiliriz. Eller çok düzgün bir şekilde yapmadık. Çok şeyler yapabiliyoruz. E, renkli kalemler de kullanabilirsiniz. Mesela kıyafetler için özellikle Tasarım okuyanlar sonra renkli renkli kalemler kullanıyor. Ama dediğim gibi arkadaşlar, ben şu anda çok basit bir yöntemlerle sizinle figür çizmek istiyoruz. Özellikle bir tane güzel takipçim için de yaptım. Bir tane takipçi değil, kaç tane takipçi, güzel takipçilerim için. Ben hakikaten sizin için videolar yaptığımda daha mutlu oluyorum. Çünkü istediğiniz şey öğreniyorsunuz o zaman. Bence çok güzel oldu. Hatta bakın öbürküden de daha güzel oldu. Yani ne kadar düzeltebilirsiniz o kadar güzel oluyor. Bugün bu kadar öğreneceğiz arkadaşlar. Hem de çok şeyler öğrendik tek videoda. Ama siz çok sıkılmayın diye video çok uzatmadım. Yani şu anda otuz dakika olmuş. Öbür videolarda oturuş e, nasıl çiziyoruz ve farklı farklı duruşlar çizeceğiz. Ama bugün bu kadar olacak sizin için. Bence çok yeterli. Pratik yapmayı hiç unutmayın. Ve öğrenmek istediğiniz bir şey varsa bana yazabilirsiniz. Dediğim gibi desteğinizi de bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.